Merhaba, ben Erkan Ekşioğlu. Bugün size göz içi merceklerinden bahsedeceğim. Gözlerinizde bir katarakt tanısı aldınız ve ameliyat olmayı düşünüyorsunuz. Yüksek miyopunuz var, astigmatınız var veya hipermetropunuz var ve gözlük takıyorsunuz. Aynı zamanda kırk yaşını geçtiniz ve görmeniz net değil. Katarakt tanısı aldınız. Bir markete gittiniz, net göremiyorsunuz, iyi okuyamıyorsunuz. Eğer gözünüz uygunsa bu üç odaklı mercekleri taktırmanız. üç odaklı mercekler uzağa gösterirken orta mesafe, yani telefon ve bilgisayarı, ayrıyeten de daha yakından otuz santimden ince işleri görmenizi sağlar. Peki ne işe yarar bu göz içi mercekleri? Elbette ki uzağı, ortayı ve yakını iyi görmenizi sağlar. Operasyonunuz çok kısa sürer. Ertesi gün kontrole çağırırız. Göz bandınızı açarız ve günlük yaşantınıza devam edebilirsiniz. Göz içi merceklerin çeşitleri olduğu gibi göz uzmanı size bu konuda yardımcı olacaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.